Challenge'ı bugün bu rekoru kıracağım. Adam yok adam. Adam yok aga. Bir tane okçu kovalıyorum. Sabahtan beri o okçuyu kes, midem bulandı. Adamı kes de kes, kes de kes, kes de kes. Bak şu challenge beyler, şu challenge sabah 8 öğlen 12 olsun, tamam mı? Ben yayınları o saatte yapmıyorum. Şu challenge sabah 8 öğlen 12'de olsa yemin ediyorum challenge'ın 1 saati var. Abartmıyorum bakın. Bu challenge'ın 1 saati var aga. Sabah 8 öğlen 12 olsa. Tam asas PK'sı beyler. O saatlerde dönüyor bak. Sabah 9'da başlar asas PK'sı. Öğlen 5.30-6'ya kadar devam eder. Bak chat'tekiler de bilir belki bunu. Asas sabah 9, akşam 5-6. 6'dan sonra Warrior'un işi. 6'dan sonra Warrior'lar oynar. Her zaman bu böyledir yani. Gece PK atmak sıkıntı oluyor. Adam olmuyor abi gece. 2'den sonra. Beyler burada kaç K NP kasılmış? Burada <laughs> 100 NP kasmış iki taraf. Herhalde rank sıfırlanmış. Devam amına koyayım. Devam, bitireceğim ulan bu challenge'ı. Gigantes server değiştim. Ona göre adam yok diye. Chat fikri olan var mı? Biter mi bu challenge bugün? Açtım ekranı, açtım. Açtım ekranı, açtım chat. MR Guras Prime 8 TL ne lan yazmış. Abonelik ilk ay ücretsiz kardeşim. İkinci ay 8 TL 1 dolar diyelim. O yüzden Prime yazıyor orada. Yani ünlem Prime yazdığında kartında 1 TL varsa abonelik alabiliyorsun. Şimdi beyler şuraya bir gidelim. Değil mi? Şuraya bir gidelim. Artık amına koyayım bunlar birden çıkıp ikiye girmişler. Neyse başlayalım ya. Sikerim amına koyayım. Geldim. Bunlar az önce beni kesenler. Burayı kesmek biraz zor olacak. Önce Yeşiro'yu almam lazım. Önce bu adam. Çabuk çabuk bura, çabuk çabuk çabuk. Beyler Yeşiro öldü. Spike'ı vurmadım. Spike Toros'u vurmadım, buna vuracağım. Şu iki. İşte bu ya. Bize adam lazım. Gel buraya. Rezle rezle rezle. Bak beyler rezliyor bak.
Bırak bu ayakları da sabahları bilmem neymiş onu geç de abonelerinin bir sesli sohbet kanalı falan yok mu yav?
Oğlum ölüyorum lan. Ölüyorum lan. Ölüyorum lan. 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 Chat rezlendi. Bu öldü öldü tekrar öldü. Ezik skill'lerle ölecek. Ezik skill'lerle ölecek. Süpere kür almayacağım. Kür almayacağım o süpere. Kür almayacağım o süpere. Kür almayacağım o spike. Lan KS yedik. Amına ki öleceğim. Beyler ölmeyeceğim. Rahat olun. Ben buradan 2 kilim daha var. Rahat olun. Siz bana güvenin ya. Domenico kardeşinize güvenin. Bu da öldü. Chat sen de geber. Lan öl artık. Sen de geber. Sıra kimde? Tokyo gel buraya. F1 Tokyo. Lüger gitti.
Sayın abi killleri. 2'nin PK'sı daha güzelmiş lan. Herkes 2'ye olan. Ya bu piç okçu gene 2'ye geçmesin. Gigantes ne demiş? Ya Murat bırak bu ayakları da sabahmış bilmem neymiş onu geç de senin aboneliklerin bir sesli sohbet kanalı yok mu? WhatsApp grubu var abonelerin. Bu arada o WhatsApp grubunu da atayım size, oraya katılın. Şu Discord'da da bir ayar çekiyorum. Aboneler Discord'a gelsin bundan sonra. Sohbet muhabbet edelim yayından sonra ya da önce. Beyler Gigantes bana bunu demeyecektin Gigantes. Bana bunu demeyecektin Gigantes. Bitiriyorum lan bugün. Yeter ulan. Beni sen delirttin. Şu bir. Bir olmadı da toplam kaç bilmiyorum. Bak şuna bir 75 atıyorsun. Soldakini keseceğim bak. Şuna bir 75 hangisi ezik? Bak şu soldaki ya ton atmayın. Ton atmayın. 1300 cc gel buraya. Sen nasıl 1300 cc'sin? Gel buraya. Gel gel. Öldün çık. Öldün. Az siktir. Püh. Adam bıçaktan bile kaçıyor. Beyler 2'de daha güzel PK var. Biz 1'de boşuna oynuyormuşuz. Beyler şu adamı kesiyorum. CP'ye ihtiyacım... Allah'ım sen sabır ver yarabbi. Burada 8 vs 1 dönecek herhalde. Burada oturuyorlar. Bizimkileri kesiyorlar. Bizim Warrior şurayı kesemiyor mu? Gerçekten ayıptır ya. Ayıptır. 9 Raptor'un hakkını ver Altar'ın oğlu. 2 Warrior burayı yıkın ya. Bir 75 bana süper attı demek. Soldaki Priest öldü arkadaşlar. Şu var ya şu mouse'un üstündeki. Ama onu belli ettirmeden nasıl keseriz? Durun bir onu düşüneyim. Yanaşamıyorum ki adama. Adama yanaşamıyorum ki. Herkes bana sıkın. Sıkın. Başka adam yok. Sıkın amına ki. Soldan iki kişi daha geldi. Sıkın. Harbi yapacağınız işi sikim. Lan önünüzde iki tane adam var. Vursan lan seni belanı sikim. Bana niye vuruyorsunuz? Oğlum çok pis araya aldılar lan chat. Harbi dur şurada oynarsam ben pişlik yaparım. Bakın şimdi Domenico taktikler. Domenico taktikler. Yüreği olan yanaşsın ulan. Hayırdır lan? Beni mi arıyorsun göt? Beni mi arıyorsun göt? Geber. 75. Aa, öldüm. Hadi hadi Murat, ölmedim ölmedim ölmedim. Şuraya geçersem ölmem. Lan NPC nerede? Lan NPC nerede? Hayır Murat, hayır hayır hayır. Hayır. Heh, sen adamsın. Sen adamsın Murat. Arkadaşlar merhaba. Şöyle yapabilir miyiz CP bitmeden? Hop. Oğlum NPC. Oğlum nereye fırlattı beni? Bu oyun bozuk. Yemin ediyorum bu oyun bozuk. Nasıl bir yere düştüm ya? Bekleyin bekleyin, ben geleceğim. Hepinizi keseceğim, bekleyin. Bok keseceğim. Şu sigaramdan bir duman alayım, geliyorum.
Gelin lan buraya. Hay amına koyayım. Adamlar gerçekten öldüm. Öldüm herhalde. Ölme. Lan! Lan NPC! Lan! Lan! <laughs> Şerefsiz kör etti. Beyler adamlar bir de çakal. Şimdi birinin El Fatiha diyoruz bir de. Hazır mıyız? Birini aşağı alıyoruz. Gel buraya. Anasını sikim. Nasıl bir yer burası ya? Siktir gidin, ben gidiyorum ya. 300 tane okçuyla da sıkmazsın ya. Kaç Murat, sikecekler. Şurada duracağım ki birini kesip direkt sola gidip kaçacağım aga. Burada dur. Şöyle şuraya geç. Siz dolanın. Dolan. Soldan Malis gelecek. Şöyle dolan. Heh. Bozkurt kalk, siktir git buradan. Beni körken bile keserim adamı. Geber. Dur dur dur. Bir tane daha var. Sana 75. <laughs> Hop gene ben. Gene ben. Gene ben. Warrior ölmez. Amına koyayım ya. Life hit basamıyorum. Öldüm beyler. Bu sefer öldüm. Bu sefer öldüm. Çar yürümüyor. Çar yürümüyor. Bu sefer ölme ölme ölme. Hay amına koyayım, neler oluyor ya. 100 bit yollamış MR Guras. Ne demiş? En sonunda 10K'ya çar dizdirip başlayacağım bu gidişle yazmış. Kanka 10K'ya dizme. Hiç gerek yok. Sıkıntı yani. 10K'ya şu an oynanmıyor oyun. Gel hala benim sizin ben yapacağınız. Şu life bir düzelsin. Hala benim bekliyorsunuz lan. Gelin gelin gelin. Aa döndüler. Chat nasıl sıkıyorlar chat. Oğlum bu NPC niye bu kadar uzak ya? Çok uzak ya NPC. Ben karşıya geçtiğimde gel gel. Gel. Vur sık sık, biraz daha sık, biraz daha sık. Sıkın. Ben orayı... Abi bu challenge'ın kötü yanı da bu işte. Ben burayı nasıl tek kesim? Dur şu duvarı bir daha kalkan olarak... Aa buradan geçiliyor mu lan, karşıya geçiliyor. Dur kalkan olarak kaldırayım şunu. Oğlum zaten buradan geçmişim. Benim kafa iyice gitti ya. Şu çar, heh, çar düzeldi. Düzel hadi. Düzel çar. Düzel. Gel buraya gel. Orada kür mü atılır? Ya sikece. Yetişince de ton atsınlar. Gel lan buraya. Az siktir. Gelin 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 beyler, duvarı bir kalkan olarak kullanalım. Oğlum ben nereye düştüm ya? Nasıl bir yere düştüm ya? Yüreği olan yanaşır. Şu var ya şu hedefim şu var ya şu Yashiro. Hedefim o adam. Dur ağaç bulayım. Şu soldaki kuleyi alacağım abi. Bunlar bana yanaşsın biraz. Soldaki kuleyi almam lazım. Koş Muro. Koş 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 soldaki kuleye. Aa kaçıyor bizimkiler. Aa kaçıyorlar. Ben buraya girsem mi acaba? Vallahi oğlum ben nasıl bir salaklık yaptım ya. Ya ne yapıyorsun Murat? Flood atıyorlar. Güzel. Ne diyoruz chat? Ne diyoruz? Sefer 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 sefer. Abi bu PK'da challenge challenge bir sik olmaz ya. 10 tane adam var oyunda, başka adam yok. Sal artık şu okçuları diyen var. Beyler salamıyorum, başka adam yok.
Beyler ünlem Prime yazın. Orada resimli anlatım var. Prime aboneliği almayı bilmeyenler bakabilir oradan. Olmuyor chat. Olmuyor. Olmuyor. Hayır. Olmuyor. Adam yok. Abi bu altar böyle değil de altara ne oldu? Son 2 gündür bir durgunluk var ya. Sonra kafayı yedi. Adam ata binmiş. Bu NPC mi lan? NPC ama adamın atta ne işi var? Ben gene 1'e mi geçsem ya? Ya sen ne yapıyorsun burada kardeşim ya? Gözünü yiyeyim, burada ne yapıyorsun ya? Kusura bakma challenge var, yoksa kesmezdim. Geber. Şu bir. Beyler artık ciddi oynamanın zamanı geldi. 30 kill buradan alıyorum. Sonra 1'e giriyorum. 25 kill de oradan alıyorum. 75. 75'in üstüne 5 de alıyorum. Bitiriyorum. Tamam mı? Sayın abi. 30 kill buradan alıyorum. 1'e geçiyorum. 25 de oradan alıyorum. Sonra ölüyorum. Nasıl? Yani bu durumda 5 kill ile kaybetmiş oluyoruz. Güzel. Kaos taşı nasıl kesiliyor lan? Oğlum bu challenge bu gece zor biter. Harbi zor biter chat. Beyler tonda kesin var. Şuradan çıkıyor bak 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 yılanlara bak bak. Gel gel yürüyün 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 gençler. Yayını mı izliyor lan bunlar? İster misin bir de beni açsın oradan? Beyler gelin. Beyler gelin. Beyler hadi yanaşın. Sizin yapacağınız işim ben. Beyler işte Entity'ye bu yüzden her seferinde şeyi soruyorum. Bu Şerif gelmiş lan chat. Oo güzel oldu bu. Bu Boğul'a boss taşını kaldırdılar ya, biz o kadar dedik kaldırın boss taşını. Kaldırdılar. Ormanı kaldırdılar. Çok güzel ama tek bir şey kaldı. Tek bir şey kaldı. Ney? Random boss atacaklar. Oyun efsane olacak abi bak. Oraya random bossları koysunlar.
Matematik hocanı sikeyim bro 30 25 kaç yapıyor?
Gigantes demiş ki 5 TL donate atıp matematik hocanı sikeyim bro, 30 artı 25 kaç yapıyor? 55. 55 yapıyor. Ben ne dedim? 75. <laughs> Sikeyim. Pardon chat. Pardon chat, çok özür diliyorum. Bak burası adam dolu. Bana böyle adamlarla gelin ya. Bana adam lazım ya. Önce kim? Önce şu okçuyu alacağız ki des atmasınlar bu adama. Gel lan buraya. Selamın Ali. İki Priest de burada. Aa, ölmedi adam. Ya burayı nasıl keseceksin? Sen misin? Bana malis mi attı o? Bana, lan süper attı. Keşke malis atsa. Bak kürü bir atıyoruz aga. Şuradan bir uçuyoruz. Bir daha mı malis attı? Oğlum adam neler yapıyor ya. Kalk siktir git lan. Ölmeyecek. Ölmeyecek. Bir 100 candan döndü.
Beyler buranın hepsini keseceğim ama uğraştıracak, tamam mı? Bak hepsini alacağım buranın. Hepsini tek tek toparlayacağım buranın ama uğraşacağım. Şu presti kesmem CHP'nin dönmesine bağlı. Şu öldü, şu varıyor. Ananı sikim, ona şunu yaparsam çok güzel olur. Bekleyin, halledeceğim, bekleyin. Bekleyin, halledeceğim, halledeceğim. Hatta CHP'siz bile kesebilirim bunu. Biraz bir piş... Ananı sikim hayat kaç. Kaç. Hangi varıyordu o? Bir dur, şu varıyordu değil mi? Bak chat, o varıyordu öyle bir keseceğim ki. Oğlum ne oluyor lan? Lan! Ölürsem çıkarım oyundan. Vallahi çıkarım, oynamam bu oyunu. Kendimi sikerim ben burada ölürsem. Ben buranın hepsini keserim. Dur. Beyler hazır mıyız? Başlıyoruz. Beyler Spike'ı vurmayacağım. Şu skill barıma dikkat edin. Sağdan bir okçu daha geldi. Şuna bir törs vurayım. Sen geber 75. Eskrim. Spike'ı neden vurmadık? Sen de öldün. Ay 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 ay, sakın sakın sakın. Lan sakın. Murat oynayacağın oyunu sikeyim Murat. Oğlum bu pres nasıl bir şey lan? Şimdi öldün işte oğlum. Kaç, seni daha kimse kurtarmaz. Öldün, çık. Sen de geber. Warrior gel buraya. Gel buraya. Poex'i bırakıyorum. En zayıfları şu aga. En zayıfları bu. En zayıfları bu. Az önce test ettim beyler. Sen de geber. Des atacak. Des atacak. Çarı çevirdim. Güzel döndük bu arada. Adam kalkan taktı. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Kalkanı tak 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 tak. 0 0 0 0 gel buraya 0. Bu da kalkan taktı. Oğlum 9 çitinle farm yapılır ya. Buranın hepsini ay bunun priesti kim? He, bunun priesti bu. Yani bu diyor ki sen bunları kes diyor. Bekle. Bekle gel buraya. Bir söz verdik çete, bir söz verdik. Kalkan, kalkan bir işe yaramaz beyler. Gelin saldırma. Ölmüş numarası yapıyoruz. Bunun sebebi ne biliyorum? Ananı sikeyim. Senin sağ elini sikeyim Murat. Senin sağ elini sikeyim. Ölmüş numaranı sikeyim. Yapacağın işi sikeyim. %100 keseceğim yere. Lülülül. <laughs> Yapacağın işi sikeyim Murat ya. Ölmüş numarası yaparken ölmek nedir ya? Evet şimdi ölmüş numarası yapıyoruz ve öldü. <laughs> Abi böyle bir şey olamaz ya. Beyler ben oranın hepsini kesmezsem ben de Murat değilim. Bunu yazın buraya. Hepsini keseceğim. Hepsini hepsini. Sonra 1'e geçeceğim. Burada hiç adam yok. Bu arada bugün o şunlar kalkıyor mu chat? Biri söylesin bakın. Bilen var mı? Bugün res var mı chat? Chat bugün res varsa şunlardan depolamam gerekiyor.
Ya bu okçular gene burada, dur lan şunlar amına koyayım, hemen bir toparlanmadan böyle yardırıp 2 kill almam lazım. Bu kim lan? Ya da bada o okçu nereye gitti lan? Beyler buraya girmek biraz salaklık ama ben şimdi hızımla burayı eksilteceğim. Böyle zınk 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 yapacağız. Bu zıplayacak belli. Atla kardeşim. Öldü. Atlamasına gerek kalmadı. Asas var içinde. Vur lan bana. Vur bana. Vur sen adamsın sen. Bir tane daha asas var. Anasını sikim öleceğim. Sağda okçu var. Hop geldim. Beni mi arıyorsun? Piç. Siktir. Belasını siktimin. Sıra kimde? Şu asaslar beni kovalarken ben şurayı toparlayayım. Gel buraya okçu. Bana malis geldi. Ölmez. Ölmez. Aha aha o neydi öyle? Ne geldi? DB. Güzel, en sevdiğim. Gel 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 gel. Hadi beyler, hadi beyler. Aa CP bastı. Kaç Murat. Kaç Murat. Kaç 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 kaç. Mana çek. Mana çekin. Murat'ı sikin. Arkadan vurun. Biri DB atsın. Kovala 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 kovala. Devam edin gençler. Devam edin iki asas. Devam edin yakışıklı asaslar. Devam edin gençler. Yakışıklılar. Bir CP bas bakayım. 9 CD'li arkadaş. Selamun aleyküm. Beni mi arıyorsun lan? Seni sonra keseceğim. Şimdi Malis gelirse öldüm. Oğlum 3 asas ne ara öldüler lan? Lan 3 mü oldular? Has siktir Muro, dönüp 75 atman lazım. Nasıl olacak o bilmiyorum. Ananı sikim duvara değdim. Az siktir manamı çektiler. Hadi Muro manayı bas 75 at dön. Uy Muro. Muro bunu anan. Beyler okçunun lupu varmış. Okçunun lupu. Oğlum nereden çıkıyor bunlar amına koyayım? Okçunun lupu. Challenge challenge boş verin de zevkli lan. Harbi diyorum zevkli he. Kafam değdi amına koyayım duvara ya. Bu nedir ya chat? Bu nedir ya? Biz siksen şu CZ'nin şu ortamında bitireceğim lan. Chat sabaha kadar yayın amına koyayım. Dediğimi yaparım ulan. Dediğimi yaparım ulan. Bak yanıma Price alsam bu CZ'yi dümdüz ederim beyler. Adam madam kalmaz burada. Ama Priest almıyoruz. Bari böyle adam görüyoruz amına koyayım. Priest aldığımızda biliyorsunuz ne olduğunu. Devam. Devam. Başaracağım onu. O 5 asas bir daha gelsin. O 5 asası bir daha alalım kenara. Oğlum adamlar 2 asastı. 3 oldular. Yolda 4 oldular. Nasıl bir teşkilatsınız ulan siz? Klan kuralları: Doğukan'a Ibex vermek yasak beyler. Klanımızın tek kuralı budur. Geliyorum lan, bekleyin beni. Bekleyin ulan beni.
Bekleyin ulan beni. Nerede bu asas var sağımda? Gel buraya Dayvalkır. Abi siz eksiktiniz amına koyayım. 5 asas. Oğlum yayını izleyip sonra girdiler. Sizin magenizi alayım da böyle ruhunuz duymasın amına koyayım. Gel bana DB at, dön dön. At o DB'yi. At koşarken o mageni keseyim. At. At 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 at. At o DB'yi. At. Kalk siktir gitme hiç. Ölmedi mi lan? Heh, geber. Şimdi bir toz atacağım. Bir toz atıyoruz. Yanlış yerde toz attım. Asaslar arkamda. Şu Priest'te. Oğlum ne oluyor? Şunu bir kes. Sen de geber. Sıra kimde? Gel buraya, sen de geber. Mage kalktı. Mage'yi de kesiyorum. Mage'yi tekrar kesiyorum. Beyler yılan olacağız. Yılan. Her yeri göreceğiz. Geber lan.
Evet chat, Muro bugün de challenge'den caymaya başladı.
Oğlum bir durun lan. Ne challenge'ı? Şu Mage'yi de kes. Kovalayın lan. Kovalayın. Mage bir daha rezlenecek. Bir de öldü arkadaşlar. Bak uzaklaşıyoruz. Adam kalktı. Adam kalktı arkadaşlar. Malis mi? O Malis gelseydi ölmüştüm. Hayır siktir lan. Murat buradan kaçar. Murat buradan kaçar. Evet. Yapacağın işi sikim Murat. Sana güveniyorum. Sana güven. Stok vuracak. Stok vuracak yanaşırsa bak şurada bir kür atıyoruz. Zınk. Gel üstüme. Gel. İnşallah buklu değildir. Bura çıkabiliriz. Anasını sikim buklu. Buklu. Çıkmıyor. Aa çıktım. Aa çık. Buradan da çıkmıyor. Aa çıktım. Kaç. Bunlar nasıl düştü lan? Muro hayır. Muro hayır. Ölürsen söverim Muro. Muro ölmez. Muro ölmez. Muro ölüyor. Hazır mıyız şimdi? Arkadaki geri bas şimdi. Geri bas. Domenico burada. Geri bas lan. Geri bas lan. Geri bas. Geri bas. Tonat. Geri bas lan. Sana yalandan bir gel buraya gel please. Gel yalandan bir ezik skill. Yalandan bir ezik skill. Hazır mıyız şimdi? Assassin Master öttü arkadaşlar. Ama ölmeyecek. Ölmedi. Ananı sikim arka geldi. Kaç Mura. Öldüm beyler. Öldüm. Dananay, dananay, nananay, nananay. Fazla gaza geldik. Dananay. Yapacağın işi sikim Murat. Gigantes donate atıp ne demiş? Evet.